Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Beni hatırladın mı?
Ne?
Bir şey mi istedin?
Hepimiz belli bir zaman içinde eskiye özlem duyarız. Eskiden yaptığımız şeyleri yaparken maziye dalarız. Mesela televizyonda küçükken izlediğimiz bir çizgi filmi gördüğümüzde izlemeye devam ederiz. Çünkü izlediğimiz çizgi film bize eskiyi hatırlatır. Eskiden konuştuğumuz birinin fotoğrafını gördüğümüzde o zamanki günlere dalar. Yine eskisi gibi olacağına inancımızdan yine o kişiyle konuşmak isteriz. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. O kişiyle konuştuğunuzda eskisi gibi hissetmezsiniz. Çünkü artık o değişmiştir. Sizin de değiştiğiniz gibi. Tüm dünyanın değiştiği gibi. Pekala, size açık konuşacağım. iki bin yirmiden öncesini gerçekten özlüyorum. Bu benim için her insanın yaşadığı gibi bir dönüm noktası mı yoksa herkesin aynı zaman diliminde yaşadığı bir durum mu bilmiyorum. Mesela otuz yaşındaki bir kişi için de iki bin yirmiden öncesi ona aynı şeyleri mi hissettirir? Geçmişe özlem duyma hissi nostaljinin gerçek anlamıdır ve bilimsel olarak da nostalji hissi olarak geçer. İki türlü gerçekleşebilir. Bazen bir etken olmadan nostalji hissine kapılırız. Bazen de duyular vasıtasıyla. Etken olmadan oluşan nostalji hissi beynin potansiyel depresyonla ve her türlü kaygıyla baş edebilmek adına ruh suretine benzeyen bir savunma mekanizmasıdır. Haftada birkaç kez nostalji hissine kapılmak genel olarak iyi hissettirirken aşırısının gelecek kaygısı ve depresyona yol açtığına dair araştırmalar mevcut. bin sekiz yüz doksan yedi yılında İngiliz bilim adamı Francis Galton kendi üzerinde ilginç bir hafıza deneyi yapıyor. Eline bir kağıt kalem alıyor ve başlıyor yürümeye. Etrafında gördüğü her şeyi yazıyor. Yazdığı her objenin yanına o objenin hatırlattıklarını da yazıyor. Örneğin at arabası yazdıysa onun karşısında da kırmızı şapka, doğum günü gibi hatırladıklarını yazıyor. Bir obje yaklaşık yedi tane obje hatırlatıyor. Galton analizlere başlıyor. Tarihin ilk hafıza deneyinde çok ilginç sonuçlar ortaya çıkıyor. Keşfettiği en önemli bulgulardan bir tanesi şu. Hatırladıklarının çoğu hayatındaki sorunlarla ilgili. Asıl bizim için önemli olan bulgu ise şu. Hatırladıklarının yüzde seksen beşi çocukluğuyla ilgili. Sadece yüzde on beşi son beş yıla ait. Bu bilgi beynin ve hafızanın çalışmasıyla ilgili çok önemli bir bilgi veriyor. İnsanın yaşadığı ilk deneyimler tüm detaylarıyla kayıt edildiği için çok güçlü. İnsan doğal olarak her zaman çok güçlü olan ilk deneyimleri hatırlıyor. Biz geçmişe değil, bir olayla ilgili oluşturulan ilk güçlü deneyime özlem duyuyoruz. Schopenhauer'ın söylemiyle bugünün karmaşasından kaçmak için geçmişe özlem duyarak geleceğe yönelik ise hayal kurarak kendimizi mi aldatıyoruz? O eski günleri özlüyor olmamız aslında şu anki durumumuzdan memnun olmadığımız gerçeğini yansıtıyor. İnsan zihninde geçmiş yalnızca güzellikleriyle kalıyor. Fakat geçmiş her zaman güzel değil. Beynimiz bunu istiyor. Geçmiş kim olduğumuza dair bir fikir vermesinin yanı sıra gelecekte kim olacağımıza dair de bir fikir veriyor. Belki de geleceğin belirsizliği geçmişi öne atıyor.
iki bin sekiz yılında yapılan bir araştırmaya göre nostaljinin insanların sosyal destek algısını arttırarak yalnızlık hissinin ortadan kaldırılma işlevi olduğunu gördü. Fakat insanlar geçmişi anarken çoğu zaman iyi yönleriyle hatırlar. Olumsuz anıları hatırlamak istemez. Bu nedenle de geçmiş daha güzelmiş gibi gelebilir. Geçmiş ne kadar kötü geçerse geçsin özlem duyacağımız hisler bırakır bize. Kötü günler geçirirken insan iyi güne ulaşmak ister. Mutluluğun orada olduğunu düşünür. Fakat asıl mutluluk kötü günler geçirirkenki birlik ve beraberliktir. İnsan yanındakilerin değerini ancak kötü gün bittikten sonra anlar. Her ne olursa olsun yaşadığınız zamanın kıymetini bilin. Çünkü ileride özleyeceğiniz günleri yaşıyorsunuz. Hayatı acılarıyla sevin. Çünkü sonsuz mutluluk bu dünyada yok.